Ben Koray Yoldar, bin dokuz yüz yetmiş yedi Ankara doğumluyum. Yaklaşık iki yıldır RE/MAX sisteminde gayrimenkul danışmanı olarak çalışmaktayım. E, RE/MAX'ten önce e, ev tekstili sektöründe uzun yıllar e, çalıştım. Yaklaşık bir yirmi yıllık satış ve pazarlama deneyimim var. Bu sektörde e, çok farklı bölgelerde işletmecilik yaptım. Ve daha sonra bir arkadaşımın vasıtasıyla RE/MAX sistemiyle tanıştım. Ve yoluma devam ediyorum. E, gayrimenkul danışmanlığına başladıktan sonra zaman yönetimini daha iyi yapmaya başladım. En azından eski hayatımda kendime ve aileme çok fazla zaman ayıramazken şu an çok daha fazla zaman ayırabiliyorum. Kızımla daha kaliteli ve daha iyi zaman geçirmeye fırsatım oluyor. Onunla sinemaya gidebiliyorum, parklarda vakit geçirebiliyorum, aileme ve eşime daha fazla zaman ayırabiliyorum. Tatilleri kısa kesmiyorum, daha uzun tatiller yapmaya başladım. Benim için daha keyif verici ve dinlendirici olduğunu düşünüyorum. E, RE/MAX'teki eğitimlere ilk başta kariyerimiz eğitimiyle başladık ve ben onu çok olumlu buldum. Daha sonra diğer eğitimlere de katılmaya karar verdim. Kendimi çok geliştirdiğime inanıyorum bu eğitimlere katılarak. Ee, diğer arkadaşlara da tavsiye ediyorum bu eğitimlere katılmalarını. Çünkü eğitim çok önemli. Ee, RE/MAX'in eğitimleriyle birlikte daha çok para kazandığıma inanmaya başladım. Daha çok iş yaptığımı düşünmeye başladım. Ve daha güzel günlerin beni beklediğine inanıyorum. Ee, gelecekle ilgili hayalleri olan ve hedefleri olan insanların RE/MAX sisteminde bulunmalarını çok doğru buluyorum. Farklı mesleklerde, farklı sektörlerde çok cüzi paralara çalışırken aynı eforu sarf ettikten sonra RE/MAX sisteminde çok daha iyi para kazanabilirler diye düşünüyorum. Büyük hayalleri ve hedefleri olan herkese RE/MAX'li bir gayrimenkul danışmanı olmayı tavsiye ediyorum.